Herkese yepyeni videomda merhaba. Ben Burcu. İlk ilk defa karşılaştıysanız beni bu videoyla tanıyanlar için kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Burcu. 12. sınıfa geçtim. bugün çekeceğim video ile ilgili olarak da bursluk sınavını ne zaman kazandığının soruları da vardı. 5. sınıfta ilk girdiğim sene kazandım ve şu an 12'ye geçtim. Yani yaklaşık 7 yıldır bursluluğumu alıyorum. Bu sene de son yıl olacak alacağım. Bir tık üzüyor beni. Ama bu süreç nasıldı, nasıl hazırlandım bu sınava, nasıl kazandım tarzında çok fazla soru geliyordu. Ben de sonunda nasıl bir telaşın içerisinde olduğumu yani anlatamam ama bu videoyu çekmek istedim daha fazla geç olmadan. Bir de böyle son ayda falan isterseniz çekebilirim. Son ay ne yapılması gerektiğiyle ben ne yaptığımla ilgili bir video. Şu an çok güzel bir yere gideceğiz. Çok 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 heyecanlıyım. Böyle bavul hazırlarken bir yandan videoyu çekmek istedim hemen. Çünkü orada çekemeyeceğim ve sizi daha fazla bekletmek gerçekten beni üzdü. O yüzden hemen çekmek istedim. Oradan da video çekmeye çalışacağım. Telefonumun yeri ve ortam izin verirse. Eğer çekebilirsem çok çok güzel bir an olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Neyse çok uzattım. Artık konumuza başlıyoruz. Bugünkü konumuz bursluk sınavı nasıl kazanılır? Öncelikle ben bursluk sınavı ile ilgili içiniz rahatlatacak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bursluluk ne bir LGS ne bir YKS, YKS. Bu yüzden hani sizin şöyle bir olayınız yok. Hani sıfırım, hani sıfırdan çalışmaya başlayacağım. işte çok konu eksim var. Böyle bir şey deme olayınız yok. Çünkü zaten 6. sınıfta gireceksiniz mesela. Sizin zaten çıkacak konuları siz okulda gördünüz. Hani bir aşina olduğunuz olduğu için konulara sizin çalışma şansınız ve böyle anlamadığınız, eksiğiniz olduğunuzu hissettiğiniz konuları tamamlamanız çok daha kolay bu açıdan. Bu yüzden içinizi bir ferahlatın. Böyle bir rahatlayın. Şu an zaten sanırım 50-55 güne yakın bir zaman kaldı. Hani yaklaşık bir ay kaldı. Ve bence bu iki ayı verini değerlendirebilirseniz daha yeni başlamış bile olsanız kazanma şansınız var. Ben nasıl çalışmıştım? Size şimdi bunlardan bahsedeyim. Öncelikle yapmanızı önerdiğim şey düzgün ve planlı bir şekilde çalışma sisteminizi yürütmek. Mesela işte bir gün çalışıyorsunuz 5 saat, diğer gün çalışıyorsunuz 3 saat, diğer gün hiç çalışmıyorsunuz. Böyle yapmanız gerçekten sizin motivasyonunuzu çok düşürecek. Çünkü bir düzene oturtturursanız hani ne yapacağınız belli o günlerde. Kafanız daha rahat olacak. Böyle daha kolay odaklanabileceksiniz. Ama eğer bir gün oradan bir gün oradan. Bugün de canım istemedi çalışmayayım. İşte bugün uyuyayım yarın şunu yapayım. Benim çoğu zaman dediğim gibi böyle böyle derseniz gerçekten kafanız allak bulak olur ve çalışma sisteminiz gerçekten bozulur. Biz ne yapıyoruz? İnternet yazıyorsunuz. 6. sınıf 2023 bursluk sınavında çıkacak konular. Ama izleyeceksiniz bu videoyu. Yazıyorsunuz. Konuları bir kenara yazıyorsunuz. Siz kendiniz masanın başına geçiyorsunuz. Ve işte atıyorum Doğal sayılarla işlemler, kesirler. Ne vardı ortaokulda pek de hatırlamıyorum. Lise bitmek üzere şu an. Çok korkunç geliyor ve söylemesi bile çok garip şu an. Hani o konularla ilgili işte uygarlıklar falan vardı mesela. Onları yazıyorsunuz. Siz uygarlığı biliyor musun? Sen uygarlığı biliyor musun? Bu konudan soru kaçırıyor musun? Eğer kaçırmıyorsan ben bu konuyu tamamen biliyorum diyorsan yanına bir artı. Bilmiyorsan yanına bir eksi. O eksi olan konuları sonra ikinci adım olarak alıyorsunuz başka bir kağıda yazıyorsunuz. Ve bu konuları şu an bu videoyu ne zaman izliyorsanız ne kadar gününüz kaldıysa çalışacağınız çalışabileceğiniz günleri de yazıyorsunuz. Ve o konuları böyle bir zor bir kolay bir güne diğer güne bir tane daha kolay bir tane daha zor böyle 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 böyle, böyle serpiştirerek çok güzel kendinize program hazırlıyorsunuz tamam mı? Bu programda günü gününe uyuyorsunuz. Ve yani kazanamam gibi şansınız yok. Yani inşallah bir aksilik olmazsa sınav anında. Gerçekten mis gibi kazanırsınız. Yani burslu kadını gerçekten öyle kafanıza korkutacağınız bir sınav değil kesinlikle. Hani öyle çok yeni soru da sormuyorlar. Normal klasik herkesin yapabileceği düzeyde soru soruyorlar. Bu yüzden bu dediğim programı gibi bir program uygularsanız emin olun kazanmamanız için hiçbir sebep yok. Tabii ki mesela bu programı hazırlarken dinlenme süresi de koyun kendinize. Dinlenirken ne yapabiliriz? Ya ne bileyim direkt telefona tarlatayım bileyim oyuna falan sarmayın direkt. Ya tabii ki bunlar da yapın ama hani bir saati olsun. Hani gidip 2-3 saat yapmayın. Ben asla yapmam mesela. Hani 2-3 saat ben oturup dizi film yani asla. Siz böyle şeyler yapmayın. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> dinlenme vakitlerinizde şöyle yapabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Gerçekten şu an kitap okumak var ya bakın 12. sınıf oldum. Kesinlikle bana güvenin. 12. sınıfta da şu an Türkçe 40 soru var. Ben Türkçe'yi hani 35-36 netlerde yapıyorum genel olarak. inşallah artacak. Lütfen artsın. Hani şu an nazar değmesin. Bu netleri bu netleri ben 30-35 dakikada çözüyorum. Hani Türkçe'ye. Bazen 25'e indirdiğim olmuştu. Hani düşünün. Ve benim bunu yapabilmemin gerçekten en önemli nedeni küçüklüğümden beri deli gibi kitap okumam. Kitap okumayı çok seviyorum. Hani bunu bir zorunluk olarak değil bir alışkanlık hobi olarak yapıyorum. Hani beni gerçekten geliştirdiğini, işte konuşmamı, hızlı okumamı, düşünmemi, pencerelerimi bunları genişlettiği ve geliştirdiği için okuyorum ve seviyorum kitap okumayı işte yani siz de gerçekten bunları edinmek ve en önemlisi şu an soruları hızlı bir şekilde yorumlayıp doğru cevabı bulmak için kitap okumalısınız kesinlikle. Size bu lisede de çok yardımcı olacak, ileriki akademik hayatınızda da normal günlük hayatınızda da çok yardımcı olacak bir şey kitap okumak. O yüzden şu tiplerde olmayın lütfen. Ya işte ben ne zaman en son elime kitap aldığımı hatırlamıyorum. Ö, ö, aferin iyi yaptın kanka. Yani hani böyle olmayın. Gerçekten bu insanlar bunu büyük ihtimal böyle Hani havalı bir şey olarak mı sanıyorlar anlamıyorum ama gerçekten hani kitap okumayan insanlar aa yani siz öyle bir insan olmayın lütfen. Bu da başka bir maddemdi. Sonra son haftalara geldiğinizde ben ne yapıyordum? Branş denemesi çözüyordum. Siz de branş çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunları nereden bulacağım diyebilirsiniz. Yazın interneti. İlla ne bileyim bursluk denemesi, branş denemesi değil hani. 7. sınıftan branş denemeleri. Hoppa bir sürü pdf, bir sürü test kitabı. Alın çözün. Soruları çözün. Sonra yanlışlarınızı öğrenin. Bu da başka bir madde. Yanlışlarını hop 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 deyip geçmeyin. Direkt öğrenin onu. Sonrasında devam edersiniz zaten çözmeye. Dediğim gibi test çözerken bol bol test çözmeniz gerekiyor tabii ki soru pratiği kazanmamız gerekiyor. Soru çözerken eğer soru bulma kaynağınız şansınız yoksa internete yazıyorsunuz. 7. sınıf ne konusu? A konusu test Özellikle kazanım kavramı testleri derseniz Mebin hazırladığı o havuzdan geleceği için çok daha iyi olur sizin için. Yazıyorsunuz bunu çıkanları hop bir sürü test çıkıyor. Bir sürü. İstemediğiniz kadar test çıkıyor önünüze. OGM'den vesaire. Bunların hepsini bir böyle turluyorsunuz, silip süpürüyorsunuz. Sular seller gibi böyle yutuyorsunuz yani bu soruları. Sonra gerçekten hani soru kaçırma şansınız minimum düzeye inmiş olur. Kazanım kavramı olmasın EBA'dan çalışabilirsiniz. EBA'da da gerçekten güzel sorular var. Ben en son ortaokulda kullandım. Lise'de pek kullanmadım. Ha 9'da bir online eğitimde kullanmıştık sanırım. Her neyse. Eva'ya da bakabilirsin. Yani bir sürü soru havuzu var arkadaşlar. Bu Son olarak son zamanlara yaklaştığınızda eğer çözmediyseniz çıkmış soruları çözün. Hani çıkmış soruları çözmek, her sınava hazırlanırken önceki yıllarınki örnek sorularını çözmek bir fikstir yani. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapmadan sınava girilmez. Bunu nasıl yapacaksınız? Böyle yatağa yatıp işte bir ayağınızı tepede dikip hani böyle lay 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 on, çözmeyeceksiniz. Süre tutacaksınız. Sanki bir denemeye giriyormuşçasına ciddiyetle çözmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde istediğiniz verimi ve istediğiniz faydayı sağlayabilirsiniz. Hani sanki bir deneme oluyormuşsunuz gibi bunun provasını yaparmış gibi. Kendinizi o deneme ortamında, sınav ortamında hissederek çözerseniz gerçekten çıkmış soruları çözmek çok çok fayda sağlayacaktır size. Çünkü hani bir simülasyon tarzı olacak sizin için. Gerçekten faydalı olur. Bunun dışında ise nacizane önerim. Eğer arkadaşlarınızla sizin gibi bursluk sınavına girecek olanlar varsa onlarla birlikte çalışın. Gerçekten arkadaşla çalışmak hani böyle arkadaşlara sahip olmak da herkese nasip olmuyor. Eğer böyle bir şansınız varsa hani sizin gibi nasıl diyeyim Böyle bir şeyler için çabalayan, uğraşan, hedefleri olan, idealleri olan arkadaşlarınız varsa yanınızda, birbiriniz rakip olarak görmek yerine birbirinizi asıl alçaltmak yerine yükseltmeye çalışıyorsanız, ben kazanıyorsam o kazansın ve karşılıklı alışveriş içerisinde, sadece veriş ya da sadece alış içerisinde değil, alışveriş içerisinde sürekli bir iletişim halinde olursanız, böyle soru atın, soru alın. İşte ben şu soruyu anlamadım, sen yaptın mı? Ben şu soruyu anlamadım, sen yaptın mı? Bana şu konuyu anlatır mısın? Ben de sana şu konuyu anlatayım. Hani bu şekilde gerçekten hani bir öğretmenden bazen size çok daha iyi bir şekilde öğretebiliyor. Çünkü hani öğretmen öğretmen kafasıyla anlatıyor ama öğrenci bir arkadaşınız sizin zihin seviyenizde olduğu için yaklaşık olarak çok daha kolay ve basit indirgeyerek anlatıyor. Sizin anlayabileceğiniz şekilde anlatıyor. Zaten en iyi yöntemlerde bir en iyi yöntemlerden biri Anlatmak olduğu için şu an gözümü yine öyle yaptım. Diyorum bunu çok yazıyorsunuz ama bilmeden yapıyorum. Her neyse işte anlatmak olduğu için gerçekten birine anlatarak çalışırsanız çok çok yardımcı olur. Ayrıca biriyle çalışırsanız da bu sizi hem motive eder çalışmaya hem de hani ben ne yaptım sen ne yaptın hani bunu konuşursanız gerçekten hırslanırsınız da dünkü halinizi geçmek için. Böyleydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Biraz hızlı konuşmamın farkındayım. Normalde ben günlük hayatta da hızlı konuşuyorum bazen kızıyorlar bana çevremdekiler. Ama şu an acelem olduğu için ekstra bir hızlı konuşmak zorunda kaldım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer hala aklınızda sorular varsa aşağı yazabilirsiniz her zamanki gibi. Sizleri çok çok seviyorum. Instagram'ı silmiştim bu arada. Bu videoyu ne zaman yüklerim hiçbir fikrim yok. Yükleyebilirim yani bilmiyorum. Otobüste editlemeye çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Eee <laughs> um böyleydi dediğim gibi. Instagram sanırım oradan paylaşım yapabilmek için gittiğim yerden. Sürpriz olsun söylemiyorum şu an. Ee, gittiğim yerden paylaşım yapabilmek için tekrar yükleyebilirim. Eğer takip etmek isterseniz buraya hesabımı yazıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer faydalı olabilsem ne mutlu bana. Eğer dediğim gibi sorunuz varsa aşağı yorumlara Instagram'a her yere yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum ve çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi davranın. Kendinizi çevin çevin. Çünkü ben çok seviyorum. Görüşmek üzere.